Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sözcük anlamı konusunu göreceğiz. Ö S S'de çıkan sözcük anlamı ile ilgili soru sayısı iki veya üç şeklinde değişir. Ancak sözcük dilin anlamlı en küçük parçası olduğu için diğer konuların, cümlelerin, paragrafların veya dil bilgisi konularının anlaşılması için sözcüğün çok iyi anlaşılması gerekiyor. Ö S S'de çıkan sözcük anlamı ile ilgili soru tiplerini şu şekilde özetleyebiliriz. Sözcüklerde çok anlamlılık, sözcükle anlatılmak istenen, eksik sözcüğü tamamlama, gerçek ve mecaz anlam, eş ve karşıt anlam, ad aktarması, soyut ve somut anlam, dolaylama, deyim, yansıma sözcükler, ikilemeler. Elbette bunların dışında başka sözcük anlamıyla ilgili soru tipleri de vardır. Ancak bu soru tipleri söz, sorunun kendi mantığı içinde değişik biçimler gösterebilir. Bunları soruları çözerken anlayabilirsiniz. Sözcük dediğimiz gibi dilin anlamlı en küçük parçasıdır. Ancak toplumsal yaşamda meydana gelen değişmeler sözcüklerin anlamında da değişmeleri meydana getirir. Dile giren yeni varlıklar veya doğan yeni kavramlar yeni sözcüklerle karşılanır. Bu değişik biçimlerde olur. Kimi zaman yeni giren varlık ya da kavram yeni bir sözcükle karşılanır. Örneğin uçak sözcüğü, uçak varlığı dilimize girdiğinde bu varlığı karşılamak için uçak sözcüğü yeni bir sözcük olarak türetilmiştir. Bunun dışında diyelim televizyon sözcüğü, e, dilimiz buna yeni bir sözcük türetmemiş, doğduğu dildeki karşılığını aynen alarak kullanmıştır. Bazen de bu e, kavram ve varlıklar başka sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşur. Diyelim ki bilgisayar. Bu sözcüğün oluşmasında hem bilgi hem saymak sözcükleri bir araya gelerek bilgisayar sözcüğünü oluşturmuş ve o varlığı karşılar durumda bulunmuş. Bazen de dilde yeni doğan varlıklar ya da kavramlar dildeki sözcüklere, yani mevcut bulunan sözcüklere yeni anlamlar yüklenerek oluşturulur. Bu sözcüklerin dilde tek anlamlı olmamasını, birçok anlam ilgisini karşılamasını doğurmuştur. Böylece dilde çok anlamlılık dediğimiz bir kavram ilgisi oluşmuştur. Nedir çok anlamlılık? Bunu cümleler üzerinde görelim.
Cümleleri bir inceleyelim bakın. Duvardaki tabloya uzun uzun baktı. Çocuklara yaşlı bir kadın bakıyor. Kırmızı olan sözcüklere dikkatimizi çekelim. Burada evler hep denize bakar. Sen onun böyle konuştuğuna bakma. Arabayı yeni almış ama ona pek iyi bakmıyor. Baktı ki ondan bir fayda yok, işleri kendisi yaptı. Bakmak sözcüklerinin cümle içindeki anlamlarına baktığımızda duvardaki tabloya uzun uzun baktı derken gözle izlemek anlamı var. Çocuklara yaşlı bir, yaşlı bir kadın bakıyor derken gözle izlemek değil, ihtiyaçlarını karşılamak anlamı var. Burada evler hep denize bakar derken denize yönelmiş, deniz tarafında anlamı var. Bakın üçünün de anlamı farklı. Sen onun böyle konuştuğuna bakma derken aldırma, dikkate alma anlamı var. Yine farklılaştı. Arabayı yeni almış ama ona pek iyi bakmıyor derken arabasıyla ilgilenmiyor anlamı var. Baktı ki ondan bir fayda yok, işleri kendisi yaptı derken gördü ki, anladı ki anlamına gelmiş. Görüldüğü gibi tek bir sözcük olduğu halde sözcük birden fazla anlama gelecek biçimde kullanılmış. İşte bu durum dilde çok anlamlılık dediğimiz kavram ilgisini doğurmuş. Bu sorularda şu şekilde karşımıza çıkar. Bakalım şimdi. Aşağıdakilerin hangisinde barınmak sözcüğünün anlamıyla kullanımı birbirine uymamaktadır? Aynı barınmak sözcüğü ama farklı anlamlara gelebilir. Bakalım. Bir yerde yaşamak, yaşamını sürdürmek. Burası yılın her mevsiminde gemilerin barınabileceği bir yerdi. Şimdi yaşamını sürdürmek diyor. Bu canlılar için söz konusu olabilir. Oysa gemiden bahsediyor. Demek ki barınmak sözcüğü burada yaşamını sürdürmek anlamına gelmiyor. Burada ancak kalabileceği, sığınabileceği anlamı var. Dolayısıyla yapılan açıklamayla sözcüğün cümle içindeki kullanımı birbirine uymuyor. Diğerlerinden birkaç cümle okuyalım. Çevresiyle uyumlu, dirlik içinde yaşamak. Çalıştığı yerlerin hiçbirinde barınamadı. Görüldüğü gibi bu anlama geliyor. Bir yerde etkili olmak, gelişecek ortam bulmak. Çağ dışı anlayışların burada barınamayacağı, yani ortam bulamayacağını görmüştü. Görüldüğü gibi anlam ne yaptı bakın? Uydu. Doğa etkilerinden korunmasını sağlayacak bir yere sığınmak. Soğuk havalarda barınmak için bir yere sığınmak anlamı var görüyorsunuz. Öyleyse bu da doğrudur. Yerleşmek için uygun koşullar bularak oturmak. Koskoca kentte bir yer bulup barınamadılar derken burada yerleşemediler anlamı var. Dolayısıyla B seçeneğinde ne yapılmış bakın? Açıklamayla cümlenin anlamı birbirine uymamış. Evet, görüldüğü gibi bazen açıklama olabilir. Bazen aynı sözcüğün cümle içinde başka başka anlamlara gelmesi olabilir. Bu sözcüğün çok anlamlılık ilgisidir. Bir soruyla daha, değişik bir soru tipiyle daha örneklendirelim.
Kaynaşmak sözü aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Bu sefer yanlış anlam demiyor bakın. Diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır diyor. Okuyalım. Yeni arkadaşlarıyla çabucak kaynaştı. Ne demek kaynaştı? Samimiyet kurdu. O biraz yabanidir. Herkesle kolay kaynaşamaz. Yani samimiyet kuramaz. İkisinin anlamı aynı. O kimseyle kaynaşmak istemiyor ki zaten. Kaynaşmak, samimiyet kurmak. Üçünün anlamı aynı oldu. Öğretmenin öğrencileriyle kaynaşması uzun sürmedi. Yani samimiyet kurması uzun sürmedi. Bu da benziyor. Göle baktığımızda kaynaşan balıkları gördüm. Kaynaşan burada samimiyet kuran anlamında mı? Hayır. Aynı yere toplanmalarından kaynaklanan bir görüntüdür buradaki kaynaşmak. Dolayısıyla E seçeneğinde kaynaşmak sözcüğü diğer seçeneklerdeki kaynaşmak sözcüğünün anlamına uymuyor. Evet, çok anlamlılık dediğimizde bunu anlıyoruz. Ee, dediğimiz gibi dilde her sözcük belli bir varlığı ya da kavramı karşılıyor. Ancak cümle içinde sözcükler başka başka anlamlara girebildikleri gibi e, kişinin kastettiği anlama göre değişik anlam ilgilerini de karşılayabilir. Bazen tek bir sözcük, bazen birden fazla sözcük başka anlamları karşılayacak biçimde kullanılabilir. Yani cümlede sözcüğün kullanıldığı anlamda anlatılmak istediği, anlatmak istediği anlam birbirinden farklı olabilir. Bu da sözcükle anlatılmak istenen dediğimiz konunun kapsamına girer. Daha çok Ö S S'de bu konu üzerinde ağırlıkla durulmuştur. Bakalım ne demek? Bunları yine biz cümle üzerinde görelim. Orada bu yaz nasıl eğlendim bilemezsin. Nasıl sözcüğüne bakalım. Sözcüğün anlamı olarak düşündüğümüzde nasıl sözcüğü soru anlamını karşılayan bir sözcük. Oysa burada orada bu yaz nasıl eğlendim bilemezsin derken çok eğlendiğini anlatmak istiyor. Dolayısıyla sözcüğün kendisiyle cümle içinde kazandığı anlam ne yapmış? Farklılaşmış, anlatılmak istenen çok sözcüğünün anlamıdır. Devam edelim. Müzik kadar güçlü ve evrensel bir dil yoktur. Dil sözcüğü burada ne anlamda kullanılmış? Konuşma dili anlamında değil. Müzik dil olduğuna göre e, ancak insanlar arasında iletişimi sağlayan bir araç anlamında kullanılmış. Yani buradaki dil sözcüğüyle anlatılmak istenen onun anlaşmayı sağlayan bir araç olduğu. Oyuncunun her sözcüğüne, her jest ve mimiğine dikkat eden bizim gibi tiyatro bağnazları diğer seyircilerin dikkati dağıtan hareketlerinden rahatsız oluyordu. Bağnaz sözcüğüne bakıyoruz. Sözcüğün anlamına baktığımızda bağnaz tutucu sözcüğüyle karşılanır. Yani olumsuz bir anlam çağrıştırır. Oysa burada Cümleyi söyleyen kişi bizim gibi tiyatro bağnazları derken tiyatroya düşkün olan kişilerden bahsetmiş. Dolayısıyla tiyatroya düşkün olmak bir olumsuzluk, bir tutuculuk biçiminde değil, olumlu bir düşünceyle söylenmiş. Öyleyse buradaki bağnaz sözcüğüyle anlatılmak istenen tiyatroya düşkünlüktür. Görüldüğü gibi sözcüğün cümle içinde kullanıldığı anlam ne yapıyor? Sözcüklerin, diğer sözcüklerin anlam ilgilerine göre değişebiliyor. Acaba sorularda bu durum nasıl karşımıza çıkar? Hemen onu inceleyelim. Bu parçada çağdaş bir klasik sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Hemen burada dikkatimizi çekti. Ne yaptık bakın? Önce soru kökünü okuduk. Neden soru kökünü okuduk? Çünkü soru kökünde ne istendiği anlaşılmazsa sorunun cevabını bulmakta ne yapar? Zorlaşır. O yüzden ister paragrafı olsun ister başka tür sorular olsun önce soru kökünü okumak durumundayız. Ne diyor soru kökünde? Çağdaş bir klasik sözünün anlamı. Bakalım neymiş bu? Bir eleştirmenimizin bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yaptığı değerlendirmeye katılmamak elde değil. Çünkü bu dipdiri ve sağlam öykü beni de çok etkiledi. Bu öykü gerçek anlamıyla çağdaş bir klasik. Bu söz grubunu oluşturan sözcükleri bir inceleyelim. Çağdaş ne demek? Çağdaş, çağın gereklerine uygun demek. Peki klasik ne demek? Zaman geçtiği halde, üzerinden zaman geçtiği halde değerini kaybetmeyen demek. Öyleyse sözünü ettiği öykü neymiş? Çağdaş bir klasikmiş. Yani hem çağın gereklerine uygunmuş hem de değerinden bir şey kaybetmeyecek bir nitelikteymiş. Bakalım bu açıklama hangisinde var? Oluşturulduğu dönemin dil anlayışına uygun olmakla birlikte eski ürünlerden de etkilenen. Burada çağdaş olma var mı? Yok. Klasik olma da yok zaten. B'ye bakıyoruz. Oluşturulduğu dönemin havasını yansıttığı gibi değerini de hiçbir zaman yitirmeyecek olan. Baktığımızda oluşturulduğu dönemin havasını yansıtıyor, yani çağdaş. Değerini de hiçbir zaman yitirmeyecek, yani klasik. Öyleyse çağdaş bir klasik sözüyle anlatılmak istenen B seçeneğinde dile getirilen düşüncedir. Görüldüğü gibi bakın cümle içinde sözler bir araya gelerek ne yapmış? Bir araya gelmiş ve kendi anlamlarından az çok farklı bir anlamı karşılayacak durumda kullanılmış. Başka nasıl anlamlar vardır? Bunları inceleyelim. Bu cümledeki altı çizili sözden yazarla ilgili aşağıdakilerin hangisi çıkarılabilir? Bakalım neymiş bu söz? Ben şiir yazacağım da siz benimle alay etmek için yeni bir fırsat ele geçireceksiniz diye hemen sevinmeyin. Yapmam öyle şey. Bilirim ben boyumun ölçüsünü.
Ne yapıyor? Bilirim ben boyumun ölçüsünü sözünün altı çizili görüyoruz. Bu kişi bu sözün niçin söylüyor? Yapmam öyle şey. Yani şiir yazmamı bekleyenler böyle bir şey beklemesin. Ben öyle bir şey yapmam. Niye? Çünkü ben boyumun ölçüsünü bilirim. İnsan boyunun ölçüsünü bilirim ne zaman der? Yapabileceği işin farkında olduğu zaman. Yani neyi yapacağını, neyi yapamayacağını bildiği zaman kullanır. Öyleyse bu kişi bilirim ben boyumun ölçüsünü dediğine göre demek ki şiir yazma yeteneğinde görmüyor kendisini. Bakalım seçeneklerin hangisinde vardır? Şiir yazmaktan mutluluk duyduğu yok. Şi, e, şiiri diğer sanatlardan üstün tuttuğu öyle bir anlam değil. Şiir yazmayı kendisini aşan bir eylem olarak gördüğü. Bakın ne yaptı? Şiir yazmayı kendisini aşan bir eylem olarak görüyor. Yani kendisinin şiir konusunda yetenekli olduğuna inanmıyor. Başka bir soruda inceleyelim arkadaşlar. Bu cümledeki altı çizili sözle yazar aşağıdakilerin hangisini anlatmak istemiştir? Bundan önce yayımlanmış şiir kitaplarımın olmasına bakmayın siz. Ben daha çiçeği burnunda bir roman yazarıyım. Çiçeği burnunda, yani taze, yeni. Öyleyse çiçeği burnunda bir roman yazarıyım derken yazar ne demek istiyor? Daha yeni yeni roman yazmaya başlamış. Bakalım seçeneklerin hangisinde bu anlam vardır? Yaşının küçük olduğunu, yaşla ilgili bir durum değil. Roman yazmaya yeni başladığını, evet roman yazmaya yeni başladığını anlatmak istiyor. Kendini olduğundan genç hissettiğini, romancılığa yeni bir bakış getirdiğini, roman konusunda deneyimli olduğunu gibi açıklamalar bu sözün anlamına uygun değildir. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar sözcüklerin tek tek anlamlarına bakmamak lazım. Diğer sözcüklerle bir araya geldiğinde anlam ilgileri nasıl değişiyor, nasıl başka başka anlamları karşılıyor. Devam edelim başka bir soruya. Bu parçada geçen kendi gibi kalmak istemek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerin hangisidir? Neymiş? Kendi gibi kalmak. Bakalım. Mavi ile yeşilin kucak kucağa olduğu Kanlıca hep kıpır kıpır, hep hayat dolu ve hep kendi gibi kalmak istiyor. Ne demek istiyor? Kendi gibi kalmak istiyor. Yani olduğu durumdan herhangi bir değişikliğe uğramak istemiyor. Olduğu gibi kalmak istiyor. Bakalım bu açıklama hangisinde vardır? Sahip olduğu özellikleri koruma çabası içinde olmak olabilir mi? Elbette sahip olduğu özellikleri koruma çabası içinde olan kişi veya kavram, nesne neyse kendi gibi kalmak istiyor demektir. Öyleyse cevabımız A'da açıklanmış. Önemli bir yer olduğunu kanıtlamaya çabalamak, benzerlerinden farklı olmaya çalışmak, en iyi biçimde tanıtılmayı istemek, canlılığını çevresinde hissettirmek gibi açıklamalar kendi gibi kalmak istemek sözünün anlamına uymuyor. Evet, anlatılmak istenen deyince neyi anladığımızı zannederim siz de anladınız. Yani sözcük, sözcükle anlatılmak istenen sözü, sözlerin bir araya gelerek cümle içinde ne gibi bir anlamı karşıladığı söz, e, sözünü açıklar.
Bunun dışında Ö S S'de başka tür sözcük anlamı soruları da vardır. Bunların çoğu kavram biçiminde karşımıza çıkar. Yani gerçek anlam ne demek, mecaz anlam ne demek, somut ne demek, soyut ne demek, yansıma ne demek, ikileme ne demek gibi bazı kavramların bilinmesiyle kolayca çözülebilecek soru tipleridir. Bunların da ne olduğunu açıklamalara bakarak görelim. Kimi zaman sözcükle anlatılmak istenen konusunda e, anlattığımız biçimde cümlede herhangi bir sözcüğün yeri boş bırakılabilir. Böyle bir boş bırakma durumunda biz diğer sözcüklerin anlamına bakarak o sözcüğün ya daha doğrusu boş bırakılan yere hangi sözcüğün geleceğini rahatlıkla anlayabiliriz. Bakıyoruz. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Sözü uzatmak, dallandırmak, gereksiz kelimelerle doldurmak yoktur onda. Ne diyecekse nokta nokta biçimde söyler. Şimdi sözü uzatmıyor, dallandırmıyor, gereksiz kelimelerle doldurmuyor. Öyleyse bu adam nasıl bir e, ifade kullanıyordur? Doğrudan doğruya, hiç dolaylı yollara sapmadan. Bakalım, sanatlı değil, derin değil, yoğun değil, en açık biçimde dediğimiz zaman doğrudan başka bir yola sapmadan anlamını en açık sözcüğü karşılıyor. Bu da ayrı bir soru tipi olarak karşımıza geliyor. Bazen tek bir sözcükle doldurma sorulabilir. Bazen birkaç sözcüğün bir araya gelerek doldurması istenir. Ama sonuçta dikkat edeceğimiz şey sözcüğün veya sözcüklerin diğer sözcüklerle birlikte kazandığı anlam ilgisi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz önce söyledim, sözcük illaki anlamıyla ilgili olur ama bazen de kavramların bilinmesi gerekir. Ne demek şimdi gerçek ve mecaz anlam? Buna bakalım. Pencereyi aç da oda biraz havalansın. Olaya bir de onların penceresinden bakmalısınız. Bakın ilk pencere sözcüklerini görüyoruz. Pencere dediğimizde aklımıza ilk gelen şey nedir? Pencere. Hepimiz biliyoruz, evimizde dışarıya bakmamızı sağlayan bir kısım. Camdan olan bir kısım. Pencere dediğimizde bunu anlıyoruz. İşte bir sözcük eğer dildeki bu ilk temel anlamıyla cümlede kullanılıyorsa buna biz gerçek anlam diyoruz. Yani sözcüğün ilk anlamı, doğduğu anlam, sözcüğün dilde ilk karşıladığı anlam sözcüğün gerçek anlamıdır. Sözcüğün daha sonra kazandığı anlam ise mecaz anlam olarak adlandırılır. Yani gerçek anlamıyla ilgisi olmayan başka bir anlamı karşılayan bir durumda kullanılıyorsa sözcük, bu durumda da mecaz anlamlı sözcük oluşuyor demektir. Pencere sözcüklerini okuduk. Pencere dediğimizde ne anlıyorduk? Pencereyi aç da oda, oda biraz havalansın derken pencere burada odayı dışarıya bağlayan camdan kısım. O anlamda mı? Evet, öyleyse gerçek anlamdır.
Olaya bir de onların penceresinden bakmalısınız. Buradaki pencere odanın dışarıya bakmasını sağlayan bir şey mi? Hayır. Onların penceresinden dediğine göre burada olaya onların açısından, onların bakış açısıyla demek istiyor. Bakın hiç pencereyle bir ilgisi yok. Dolayısıyla sözcük ne yapmış? Gerçek anlamından uzaklaşmış, başka bir anlam ilgisini karşılar durumda kullanılmış. İşte böyle bir kullanıma da biz mecaz anlam diyoruz. Acaba gerçek anlam, mecaz anlam sorularda nasıl karşımıza çıkar? Şimdi onu inceleyelim. Aşağıdaki dizelerin hangisindeki altı çizili sözcük gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Ağaçlar bir derin hülyaya dalmış. Derin ne demek? Derin, çukur, çok çukur olan demek. Çok kazılmış. E buradaki derin bir hülya derken böyle bir anlam var mı? Hayır, derin bir hülya sözünde böyle bir anlam yok. Dolayısıyla derin sözcüğü mecaz bir anlamdadır. Su, suda sabun gibi eriyor zaman. Erimek ne demek? Erimek katı bir şeyin sıvı hale geçmesi. Oysa burada ne yapıyor? Zaman eriyor. Zaman soyut bir kavram. Dolayısıyla onun katı halden sıvı hale geçmesi mümkün değil. Yani erimek sözcüğü ne yapmış? Anlamını, gerçek anlamını kaybetmiş, mecaz bir anlama gelmiş. Bu ağır hediye kime gidecek? Ağır ne demek? Elimize aldığımızda ağırlığını hissettiğimiz bir şey. Ama burada ağır hediye diyor. Ne demek istiyor? Pahalı hediye demek istiyor. Öyleyse ağır sözcüğü burada mecaz bir anlam, anlamdadır. Cılız kollarını sardı boynuma derken cılız ne demek? Zayıf, ince, narin. Dolayısıyla cılız kollarını sardı boynuma derken de cılız sözcüğünün anlamı budur. Öyleyse bu seçenekte cılız sözcüğü gerçek anlamıyla kullanılmıştır diyoruz. Ben büyük rüzgarları severim derken büyük burada gözle algılanan bir şey gerçekte ama, ama büyük olan rüzgar. Rüzgarın büyüklüğü gözle algılanamayacağına göre sözcük mecaz anlamlıdır diyebiliriz. Evet, başka benzer sözcükleri e, inceleyelim cümlelerde. Aşağıdakilerin hangisindeki altı çizili sözcük buna örnek gösterilebilir? Neymiş bu dediği? Gerçek anlamıyla somut anlamlı olan bazı sözcükler mecaz anlama gelerek soyut bir anlam kazanabilir. Hemen burada ne yapıyoruz bakın? Somut ve soyut kavramlarını kavramlarına dikkat ediyoruz. Gerçek ve mecaz anlamı öğrendik ama soyut ve somutun ne olduğunu bilmiyoruz. Somut ne demek? Somut demek e, maddi bir varlığı bulunan şeyleri karşılayan sözcükler demek. Dünyada varlıklar vardır, bir de kavramlar vardır. Varlıklar çevremizde gördüğümüz herhangi bir duyu organımızla algıladığımız şeyler. Kavramlar gerçekte olmayan, zihnimizde ürettiğimiz, var olduğunu kabul ettiğimiz şeyler. Bunların maddi bir değeri söz konusu değil. Öyleyse somut anlam dediğimiz zaman varlık kastediliyor. Soyut anlam dediğimiz zaman kavram kastediliyor. Ancak tabii bir sözcük her zaman somut, her zaman soyut olmuyor. Açıklamada da görüldüğü gibi cümledeki anlamına göre gerçekte somutken sonra soyutlaşabiliyor. Gerçekte soyutken sonra somutlaşabiliyor. Bakalım nasıl oluyor bu?
Başarının anahtarının çalışmak olduğunu bilmelisin. Anahtar sözcüğüne bakıyoruz. Başarının anahtarı. Anahtar ne demek? Gerçek anlamıyla anahtar kapıları açmaya yarayan alet. Neyse, somut bir şey. Ama burada ne diyor? Başarının anahtarı. Yani başarı e, herhangi bir maddi varlık mı? Değil. Başarı soyut bir kavram. E, onun anahtarı ne olacaktır o zaman? O da soyut olacaktır. Dolayısıyla gerçekte somut anlamlı olan anahtar sözcüğü başarının anahtarı söz grubu içinde ne yapmış? Soyut bir anlama gelmiş. Başarının anahtarı başarıya ulaştıran olarak kullanılmış. Yerinde ve zamanında konuşmayı bilmek lazım. Zaman zaten soyuttur ve anlamı değişmemiş görüyorsunuz. Cadde öyle kalabalıktı ki güçlükle yürüyebildim. Anlam değişmesi yok. Mağazalar indirim sezonuna biraz erken girmiş. İndirim anlamıyla kullanılmış. Bu yıl iyi çalıştım. Notlarım gayet güzel. Görüldüğü gibi gerçekte somut olup cümlede soyutlaşan tek sözcük A'da kullanılan anahtar sözcüğüdür. Demek ki sözcükler gerçek anlamdan mecaz anlama geçerken bazen soyutluktan somutluğa da veya tam tersine somutluktan soyutluğa da geçebiliyor. Evet, devam edelim şimdi. Başka bir kavram olan eş anlama bakıyoruz. Eş anlam dediğimiz zaman ilkokuldan beri biliyoruz, aynı varlığı karşılayan birden fazla sözcük. Sonuç, netice, kundura, ayakkabı gibi aklımıza birçok şey gelebilir. Ancak Ö S S'de eş anlam dendiği zaman bu şekildeki sözcük ilgisinden daha çok bir sözcüğün farklı cümlelerde aynı anlamda kullanılması kastedilir. Elbette e, bir kavramı karşılayan farklı sözcüklerin sorulduğu sorular da var. Ancak genel olarak baktığımızda eş anlamla ilgili sorularda aynı sözcüğün farklı cümlelerde aynı anlama gelmesi çağrıştırılır. E farklı anlamlara gelebilir mi ki bir sözcük farklı cümlelerde? Elbette gelir. Çok anlamlılık kavramında bunu zaten açıklamıştım. Hemen cümlelerimizi inceleyelim. O her şeyi tenkit eder. O her şeyi eleştirir. Bakın ne diyor? Tenkit etmek, eleştirmek aynı kavramı karşılıyor. Dolayısıyla bu iki sözcük eş anlamlıdır. Aynı kavramı karşılayan farklı sözcükler. Bir de aynı sözcükler var. Cümledeki anlamlarına bakalım. Kristof Kolomb Amerika'yı buldu. Peki Amerika önceden var mıydı? Elbette vardı. Kristof Kolomb ne yaptı orayı? Keşfetti. Hemen yazıyoruz. Keşfetmek. Robert Koch kendi adıyla anılan basili buldu. Basil var mıydı önceden? Elbette vardı. Öyleyse ne yaptı bunu da? Keşfetti. Thomas Edison ampulü buldu. Ampul var mıydı? Hayır, ampul yoktu. Edison buldu. Öyleyse Edison ne yaptı bunu? İcat etti. Görüldüğü gibi arkadaşlar, aynı bulmak sözcüğü olduğu halde ikisini de keşfetmek anlamına gelmiş, birisini de icat etmek. Öyle, öyleyse şu iki cümlede eş anlamlı olan bulmak sözcüğü üçüncü cümlede farklı anlamlıdır. Demek ki bir sözcük farklı cümlelerde aynı anlama gelebileceği gibi farklı farklı anlamlara da gelebilir. Bakalım sorularda bu durum nasıl karşımıza çıkıyor?
Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcükler anlamca birbirine en yakındır? En yakın olacak. Demek ki aynı kavramı karşılayan farklı sözcükler. Birinci tipteki bir soru. Bir süre sonra kendisi de bu akımın, bu tartışmanın içinde yer almıştı. Akımla tartışma aynı kavramı mı karşılıyor? Hayır. Öyleyse bu yakın anlamda değil. Bu kitapları belirlediğiniz ölçütlere göre seçin ve ayırın. E, belirlediğimiz ölçütlere göre seçtiğimize göre aynı zamanda ne yapıyoruz da biz? Ayırıyoruz da. Öyleyse bu cümlede seçmek sözcüğünün karşıladığı kavramla ayırmak sözcüğünün karşıladığı kavram aynı. Yani bunlardan birini kullanmamız bile e, kavramı karşılamak için yeterlidir. Dolayısıyla seçin, ayırın cümlesinde bu iki anlam birlikte karşılanmıştır. Yani bu sözcükler yakın anlamlıdır. Haksızlık, saygısızlık, yerine, önüne, kullanışlı, pahalı gibi sözcükler yakın anlamlı ya da eş anlamlı değildir. Evet, devam ediyoruz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde sonra sözcüğü aynı anlamda kullanılmıştır? Aynı anlam olacak. Kendini daha fazla yorma. Sonra hastalanırsın. Sonra aksi takdirde. Yağmur başlamadan önce sen git. Yağmur başlamadan sen git. Ben sonra gelirim. Burada zaman bakımından sonralık var. Sağdaki çiçekçiden sonra ilk sokağa sapacaksın. Çiçekçiye gelince, bakın bir zamandan ziyade burada çiçekçiye gelince anlamı var. Üçü de farklı. Kurumumuzda imza yetkisi başkandan sonra genel sekreterindir. Yani ikinci olarak demek istiyor. Önce başkan, ikinci olarak genel sekreter. Dördü de farklı. Bu işi sonra seninle birlikte yaparız. Ne zaman? Sonra, yani zaman olarak bir sonralık söz konusu. Öyleyse ikinci cümleyle beşinci cümle aynı anlamı karşılayan sonra sözcüklerinin kullanıldığı cümleler. Öyleyse iki ve beş diyen B seçeneğimiz doğrudur. Evet, bunun dışında eş anlamlılıktan sonra bir de karşıt anlamlılık ilgisi söz konusu. Birbirine karşıt olan durumları ya da kavramları karşılayan sözcükler karşıt anlamlıdır. Ancak bunlar da sabit sözcükler değildir. Bir cümlede karşıt anlamlı olan sözcükler başka bir cümlede karşıt anlamlı olmayabilir. En iyisi cümle üzerinde görelim bunları. Okuldan erken çıktım, okuldan geç çıktım. Görüldüğü gibi aynı cümle içinde sözcükleri değiştirdiğimiz zaman e, yapılan durum tam tersi bir duruma dönüyor. Yani erken ve geç sözcükleri birbirine karşıt olan durumları karşılıyor. Kurşun, bir de şuradaki ağır sözcüklerine bakalım. Kurşun ağır bir madendir. Ne demek ağır? Elle tartılabilen demek. Eline alınca hangisinin daha hafif olduğunu anlarsın. Buradaki hafiflik ağırlığın karşıtı mı?
Evet, karşıtı. Çünkü burada da elle algılanan ağırlığı tartılabilen bir şey var. Burada da tartılabilen bir şey var. Öyleyse bunlar karşıt anlamlıdır çünkü birbirine karşıt durumlar. Kaç gündür midemde hafif bir ağrı var derken burada ise tartılabilen bir ağrı söz konusu değildir. Burada az hissedilen, çok da önemli olmayan anlamında hafif sözcüğü ağır sözcüğünün karşıtı olmayacak biçimde kullanılmış. Dolayısıyla bir yerde karşıt anlamlı olan sözcükler başka bir yerde karşıt anlamlı değildir. Evet. Sorularda nasıl karşımıza çıkıyor bir bakalım buna. İnce sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisinde onun kadar kaba birini görmedim cümlesindeki kaba kelimesinin karşıt anlamlısı olarak kullanılmıştır? Pardon, şunu ince. Kaba sözcüğüne bakıyoruz. Ne demek buradaki kaba sözcüğü? Nazik, nezaketsiz, nazik olmayan. Öyleyse cümlelerde karşıt anlamlı olacağına göre ince sözcüğü nezaketli, nazik olan anlamında olacak. Bakalım, ince uçlu kalemlerle yazamam hiç, nazik anlamı var mı? Yok. Arkadaşımın üzerinde ince bir gömlek vardı. Nazik anlamı var mı? Yok. Pantolon ince kumaştan dikilirse daha güzel olur. Var mı nazik anlamı? Yok. Sizin gibi ince insanlar kalmadı günümüzde. Yani nazik insanlar, nezaketli insanlar demek istiyor. Dolayısıyla bu cümledeki kaba sözcüğüyle bu cümledeki ince sözcüğü birbirinin karşıt anlamlısı olarak kullanılmıştır. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar sözcüklerin anlamları cümlelerde değişiyor ve sözcükler değişik kavramlarla, değişik sınıflandırmalarla incelenebiliyor. Geriye kalan sözcük anlamı ile ilgili kavramları ikinci dersimizde göreceğiz. Bu dersimiz için hoşça kalın.